Ve Dyno Test Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar. Bu videomuzda Ford Connect bir nokta sekiz motor hakkında e, birkaç motor bilgisi paylaşacağım. Araç X ekspertize geldiği zaman ilk kontrol edilecek yerler suda herhangi bir eksilme var mı diye bakılır. Suda gördüğünüz gibi cam suyu maksimum seviyenin üst tarafında. Buradan bundan daha yüksek olduğu zaman e, şuradaki şeyden basınç yükselebilir ve e, sıkıntı olabilir. Burada da dikkatli bakıldığı zaman zaten harici su kabında şişmeler mevcut. E, bu araç büyük ihtimal önceden e, conta yakmış. Şu hortumdan içeri basınç verir conta yaktığı zaman. Conta yaktığı için basınç vere vere kutuda şişme olmuş. Ondan dolayı eğer sizin de aklınıza bulunsun, eğer aracı çalıştırdığınızda şuradan içeriye doğru bir basınç veriyorsa ve motor susturduğunuzda şu kapağı açtığınızda çok şekilde böyle püf diye bir hava çıkıyorsa aracın conta yakma ihtimali yüksektir. Şimdi bir aracımızı çalıştıralım. Aracımızı çalıştırıyoruz. İlk çalıştırdığımızda direkt ekrana bakıyoruz. Herhangi bir arıza lambası yanıyor mu? Bir sorun var mı? Arıza lambası görünmüyor şu an. Aracın yağ çubuğunu çektiğimiz zaman üflemesine bakacağız. Yağ çubuğunu çekiyoruz. Motorda üfleme var mı diye. Görüldüğü gibi herhangi bir motorda üfleme yok. Şu alt kısımda radyatör su boruları var. Onlara bakıyoruz. Herhangi bir sertlik, şişme, ona benzer bir şey var mı diye. Turbo hortumlarına bakıyoruz. Herhangi bir yırtık var mı diye. Şu an araç çalışırken motorda anormal bir ses var mı diye bakmamız gerekiyor. Motorun sesini dinlememiz gerekiyor. Yani şu an şu an gördüğümüz Ford Connect aracımızın motoru gayet sağlıklı görünüyor. Sesinde de herhangi bir problem yok. Bir de bu araçlarda aklınızda bulunsun. Ee, her iki bakımda bir mazot filtresini değiştirmeniz gerekiyor. Eğer mazot filtresini de zamanında değiştirmezseniz mazot filtresi şişme yapar, aracınızın çekişi düşer, hatta stop edip yolda kalmanıza bile sebep olabilir.
Bu aracımızda motorunda şu an herhangi bir üfleme falan görünmüyor. Şimdi aracımızı dyno testine alacağız. Bir motorun anlık performans testine bakacağız. O dyno testinde esnasında da araçta herhangi bir mavi duman, beyaz duman veya siyah duman atıp atmadığını kontrol edeceğiz. Dizel araçlarda vites geçişlerinde bir duman atması, siyah duman atması az miktarda atması normal olarak karşılanır veya ilk kalkışlarda. Ancak arkada mavi veya beyaz duman atıyorsa, özellikle beyaz duman attığı zaman turboda sorun olabilir. Bunun haricinde araçta çok aşırı şekilde siyah duman atıyorsa enjektörlerde problem olabilir. Siyah duman yakıt ve yakıt sisteminin bir problem olduğu işaret edebilir veya E G R sisteminde problem olduğunu işaret edebilir. Eğer arkadan araç mavi duman atıyorsa turbo içeri e, motora yağ basıyor olabilir. Turbo arka kısmında şurada motora yağ basıyor olabilir. Bu da e, aracın arkadan mavi duman atmasının sebebi olabilir. Eğer turbodan herhangi bir yağ kaçağı yoksa, buna rağmen de mavi duman atıyorsa araç yağ yakıyor anlamına gelmektedir. Bu videomuzda Ford Connect hakkında size kısa bilgiler aktardım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.